Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Stallion I P T V eklentisinin son güncellemesiyle beraber değişen indirme yolunu ve tanıtım rehberini paylaşmaya çalışacağım. Ee, hemen başlayalım, buyurun. Evet, indirme yolu de-, gördüğünüz gibi değişti. Daha önce direkt Kodi'nin üzerinden yükleme yaparken bu sefer, e, link olarak, e, videonun altında vereceğim link üzerine, e, tıklayacaksınız. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfadan da download kısmına, download kısmına bastığınız zaman, e, direkt setup'ını zip halinde indirecek arkadaşlar. O zip dosyası, e, indikten sonra çok zor değil. Hemen, e, Kodi'nin, e, üzerinden o zip dosyasını bulup, e, kod içerisine kuruyorsunuz. Biraz sonra o yolu da göstereceğim. Oradan, e, bakıp, e, halledebilirsiniz. Tekrar Kodi'yi açtığınız zaman zip dosyasını ben desktop'a bırakmıştım. Oradan sisteme, sistemden eklentilere, eklentilerden zip dosyasından yükleye gelip, e, desktop'u, e, buluyorsunuz. Yani zip dosyasını nereye bıraktıysanız onu buluyorsunuz. Ben desktop'a bıraktığım için desktop'a giriyorum. Oradan zaten direkt Stallion I P T V üç nokta iki, yani son güncel hali üç nokta ikisi çıkıyor ve ona bastığınız zaman sağ altta etkinleşecek. Evet, gördüğünüz gibi etkinleşiyor. E, etkinleşti arkadaşlar. Oradan da <clears throat> çıktığınız zaman direkt, e, videoların altından eklentilere girdiğiniz zaman oradan direkt Stallion I P T V buluyorsunuz. Yalnız F dört M Tester lazım bunun için. F dört M Tester için sistemden dosyanın içine oradan da kaynak ekleye girip, e, TopTools'un, e, adresini giriyorum. Çünkü TopTools'un içerisinden F dört M Tester'ı, e, alacağız. Daha önce ben F dört M Tester'ın yüklemesini anlattığım için burada kısaca hemen, e, uzatmadan anlatmaya çalışacağım. Yani diğer videolarda birkaç tane, e, sadece bir videoda değil birka-, birkaç videoda anlatmıştım arkadaşlar. TopTools'un adresi ekranda gördüğünüz gibi giriyorsunuz. Daha sonra ona bir isim verip, e, çıkacaksınız. Ben T T diyorum her zamanki gibi. TopTools'un iki tane T'si. Evet, adres bu, isim bu arkadaşlar. Buradan tamam deyip çıkıyorsunuz ve böylece <clears throat> TopTools'un adresini girmiş oluyorsunuz. Oradan sistem üstüne direkt tıklarsanız eklentilere, eklentilerden de zip dosyasına yükleye gelip T T'yi bulabilirsiniz. Oradan da T T'nin reposuna gireceksiniz ve Pakistani Repository Shiny iki nokta sekiz nokta zip'i bulacaksınız. Oradan tıklayıp Shiny add-on'u, e, etkinleştireceksiniz. Oradan depodan yükleye gireceksiniz. Depodan yükleden Shiny add-on'a, oradan da video eklentilerinden F dört M Tester'ı bulup yükleyeceksiniz. Dediğim gibi ben hızlı anlatıyorum burayı çünkü daha önceki videolarda anlatmıştım arkadaşlar. Yani uzatmamak için. E, evet, böylece, e, F dört M Tester'ı etki-, etkinleştirdik ve Stallion'u, e, açabiliriz ve içindeki, e, serverları çalıştırabiliriz arkadaşlar. Stallion'un içerisine girersek yenilik olarak ne var? Daha bir geniş kapsam, e, oluşmuş arkadaşlar. Yani geniş, e, yelpaze, e, oluşturulmuş ve, e, değişik serverlar var. Yeni yeni. E, yeni yeni, e, kanallar var. Onları, e, içerisine ben birebir girip, e, şey yapamıyorum telif haklarından dolayı. Siz, e, girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Serverlar dediğim gibi arttı. E, yenilendi, güncellendi ve çok daha, e, kaliteli hale geldi. E, Exodus'un filmleri falan da burada, e, bu içerisine girdi. E, Stallion Big, e, dediğe girdiğiniz zaman orada yirmi bir tane server var. Dediğim gibi se-, telif haklarından dolayı ben hepsine girip anlatamıyorum. Ama siz kendiniz girip anlatabilirsiniz. Bir de King of I P T V var. Orada da bayağı bir, e, server var. Oradan da girilip bakılabilir e, diyorum. E, evet. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı bayağı bir server var. Oradan da girilip bakılabilir. E, malum kanallar oradan bulunabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Stallion I P T V bu şekilde güncellendi. İndirme yolu da bu şekilde yapılabiliyor. Ee, umarım beğenirsiniz. Güle güle kullanırsınız diyorum. İyi günler. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın deyip e, sizleri ekranda gördüğünüz videoyla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler. Hoşça kalın.